Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Coin doksan sekiz Wallet'a Metamask ve Trust Wallet'ta oluşturduğunuz cüzdanları, kullandığınız cüzdanları nasıl ekleyebileceğinizi anlatacağım. Ayrıca videoda Coin doksan sekiz Wallet'ı Google Play ya da App Store'dan indirdikten sonra nasıl üye olunacağından ve başlangıç ayarlarından da bahsedeceğim. Aynı zamanda Coin doksan sekiz Wallet'ı tarayıcınızda da kullanabilirsiniz. Coin doksan sekiz Wallet'ı telefonunuza indirdikten sonra uygulamaya tıklıyoruz. İlk olarak nasıl kayıt olunduğunu göstermek istiyorum. Dil seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Şimdi Türkçeyi seçiyorum. Şimdi buraya telefon ya da mail adresini yazmamız gerekiyor. Ben bir tane mail adresimi yazıyorum ve devam butonuna tıklıyorum. Şimdi mail ile bir doğrulama kodu geldi. Buraya da bir referans kodu istiyor. Bu referans kodunu şu açıklama kısmındaki kodu yazabilirsiniz. Şimdi doğrulama kodunu da girdikten sonra devam edelim. Doğrula butonuna tıklıyorum. Oluşturduk. Şimdi buraları doldurmamız gerekiyor. Kullanıcı adı Nafi demek istiyorum. Görünen de Nafi olsun. Buraya bir parola belirlememiz gerekiyor. Sonra parolamızı, kullanıcı adımızı ve diğer bilgileri girdikten sonra keyfini çıkarın butonuna basıyoruz. Şimdi parmak izimizi ayarlamamızı istiyor. Tamam butonuna tıklayarak ayarlamayı yapalım. İlk olarak hatta bir pin kodu oluşturalım. Buraya bir pin kodu oluşturursanız daha güvenli olabilir. Tamamdır. E şimdi de parmak izimizi aktifleştirelim. Parmak izi de aktifleştirdik. Coin doksan sekiz Wallet'ı telefonumuza kurduk ve ayarları yaptık. Tarayıcıda da kullanabildiğimizden bahsetmiştim. Tarayıcı kullanımını başka bir videoda anlatacağım. Şimdi sıra cüzdan eklemede. Ee, burada iki yöntem var. Biri yeni cüzdan oluşturmak. Siz e, ilk kez ana ekranı açtığınızda şurada yeni cüzdan ekle butonu olacak ya da buradan yönet cüzdan ekle butonuna tıklayarak ekleyebilirsiniz. Şimdi nasıl e, yeni cüzdan eklendiğini görelim. İlk olarak bir ağı nasıl oluşturduğumuzu göstermek istiyorum. Burada ana ekranda cüzdan ekle butonu bulunuyor. Buraya tıklıyoruz. Burada multi-chain, bütün blockchain'ler, Bitcoin, Ethereum, Binance Smart Chain, Huobi Eco Chain, Solana, Near, Avalanche, Fantom, Polkadot, Kusama, Binance Chain, Tomo Chain, Celo gibi birçok ağı desteklediğini görüyoruz. Örnek olarak ne eklemek istiyoruz? Örneğin Tron ya da direkt multi-chain ile bütün ağları da ekleyebiliriz.
Yani Metamask gibi sadece ayarlarının kendinden yapıldı. Ama ben burada sadece Tron ağını nasıl e, oluşturabileceğimizi göstereceğim. Yarat butonuna tıklıyorum. Burada bizimle e, bilgiler paylaşılıyor. Buraya Tron yazıyorum. E, burada bizim için önemli olan şuradaki on iki haneli kelime grubu. Bunu e, telefonumuz bozulursa falan bir yere not etmeniz gerekiyor. Bunu sonra kullanabiliriz. Bunu kopyalıyorum. Sonra buraları e, tik olarak işaretledim. Sonraki butonuna tıklıyorum. Benden biraz önceki kopyaladığım alanı istiyor ve bitti butonuna tıklıyorum. Bitti butonuna tıkladıktan sonra Tron ağının ayarları yapılıyor.
Tron ağını Coin doksan sekiz wallet'ıma ekledim. E, şimdi iki farklı yolu vardı demiştim. Diğer yolundan bahsedeceğim. Daha önceden Metamask ya da Trust Wallet kullandıysanız o orada oluşturduğunuz cüzdanları Coin doksan sekiz Wallet'a ekleyebilirsiniz. Bunun için de e, buradan yönet butonuna tıklıyorum. Cüzdan ekle alanını açtım. Örneğin e, Trust Wallet'ta Binance Smart Chain ağından e, tokenlar satın aldınız. Buradan Binance Smart Chain ağını seçip Restore butonuna tıklıyorum. E, Trust Wallet'ı oluştururken size on iki kelimeden oluşan bir kelime grubu paylaşılmıştı. O kelime grubunu bir yere not etmiş olmanız gerekiyor. Aynı şekilde Metamask kurarken de on iki kelime grubundan oluşan kelimeleri sizinle paylaşılmıştı. O kelimeleri ya da private key'inizi de e, buraya girerek e, herhangi daha önceden oluşturduğunuz Coin doksan sekizin desteklediği cüzdanları buraya ekleyebilirsiniz. Buradan geliyorum. Örneğin benim buradan e, MetaMask'ta Huobi EcoChain'le birkaç alış yapmıştım. Birkaç airdrop'a katılmıştım. Buradan oradaki tokenlarımı burada görebiliyorum. Bu şekilde yani önceden Metamask ya da Trust Wallet'ta oluşturduğunuz cüzdanları Coin doksan sekize kolayca taşıyabilirsiniz. Aynı şekilde hani sadece Coin doksan sekiz olmasına da gerek yok. Herhangi bir cüzdana o oluşturduğunuz ağı destekliyorsa oradaki on iki hanelik kelime grubu ya da private key'i kullanarak import edebilirsiniz. Restore butonuna tıklayarak. Metamask ya da Trust Wallet'taki cüzdanımızı Coin doksan sekiz Wallet'a ekledik ya da yeni bir cüzdan oluşturduk. Şimdi bu Coin doksan sekiz Wallet'ta oluşturduğumuz ya da eklediğimiz cüzdanlara nasıl token, coin gönderebileceğimizi e, Tron üzerinden örnekle anlatmak istiyorum.
Benim yaklaşık bir dolarlık e, Tron'um var. Bunu nasıl gönderdim? Örnek olarak e, Binance ya da herhangi bir e, Tron'un Tron bulunan bir e, kripto borsadan dan çekme, Tron çekme alanına geliyoruz. Geldikten sonra buradan al butonuna tıklıyoruz. Buradan Tron'u seçiyoruz. Tron'u seçtikten sonra şurada kopyala alanına tıklayıp kopyalıyoruz. E, iki tane e, bu al blockchain cüzdanında da Tron ağı olduğu için iki tane adres gösteriyor. Ben buradan sadece Tron adresine göndermek istiyorum. Sonra Binance'tan çekme butonuna geldiğimizde T R C yirmi ağını seçip e, Tron'un gönderiyoruz ve bu ağ, kopyaladığım ağ adresini yapıştırıyoruz. Aynı şekilde buradan da gönder butonuna tıklayabilirim. Kripto para borsalarında Tron göndermenin ücreti bir Tron, burada ise sıfır nokta bir Tron, yani onda bir oranında daha ucuz.
Coin doksan sekiz Wallet kullanırken nasıl token ya da coin gönderip çekebileceğimizi bir örnekle gösterdim. Örneğin Tron ağı üzerinde çıkarılan B T T'yi Coin doksan sekiz cüzdanınıza göndermek isterseniz buradan al butonuna tıklıyorsunuz. Bu arama yerine B T T yazıyorsunuz. Buradan tıklıyorsunuz. Burada Coin doksan sekiz Wallet'ınızın adresini kopyalayıp göndermek istediğiniz borsadan Coin doksan sekiz Wallet'ınızdaki Tron cüzdanınıza gönderebilirsiniz. Şimdi geri geliyorum. Uygulamanın özelliklerinden bahsetmeden önce herhangi bir cüzdanda Solana ağı oluşturduysanız ve Coin doksan sekiz cüzdanına eklerseniz küçük bir miktarda işlem ücretleri ödenmesi açısından Coin doksan sekiz size Solana gönderiyor. Yani yeni oluşturabilirsiniz ya da daha önceden oluşturduğunuz Solana cüzdanlarınızı Coin doksan sekize eklerseniz de kullanabilirsiniz. Coin doksan sekiz Wallet'ın özelliklerinden bahsetmek istiyorum ve uygulamayı anlatmak istiyorum. Burada varsayılan cüzdana sekmesine tıklarsak oluşturduğumuz ya da eklediğimiz cüzdanları aktifleştirebiliriz. Örneğin şuradan Ethereum cüzdanımı ekliyorum. İçerisinde yani içerisinde olan tokenlar görünüyor. Bazı tokenlar örneğin merkeziyetsiz borsalara bağlandıktan sonra fiyatı çekiliyor ya da token miktarı çok az ise de bu ana sayfada görünmüyor. Onun için arama yapıp ya da kontrat adresiyle eklemeniz gerekiyor. Şimdi buradan piyasa butonuna bastığımızda piyasadaki veriler hakkında bilgiler öğrenebiliriz. Bitcoin'in fiyatı, değeri gibi. Örneğin burada üstüne tıkladığımızda da grafiğini inceleyebiliyoruz. Buraya tıklarsak tüm kripto paraların market fiyatlarına göre listelendiğini görebiliriz. Buradan inceleyebilirsiniz. Buradan list, oluş, ekranda gördüğünüz listenin hangi özelliklere göre sıralanacağını da ayarlayabilirsiniz. Burada da yine aynı şekilde kripto etkinlikleri, işte yakında düzenlenecek etkinlikler falan buradan e, takip edebilirsiniz.
Buradan da blockchain taraması, örneğin AVAX'a girdiğimizde, her, örneğin AVAX'a girdiğimizde bir adresi, bir e, transferi arayabiliriz. Devam edelim. Şimdi geldik buradan bir kaydığımızda buradan e, borsaların A P I'lerine bağlanarak işlemler yapmasını sağlayabiliriz. Burada birçok borsanın A P I'siyle bağlantı kurabileceğimizi gösteriyor. Buradan bir tane daha kaydığımızda burada da portfolyomuzu oluşturabiliriz. Diğer borsalardaki coinlerimizin, tokenlarımızın miktarını ekleyerek örnek olarak A adında bir portfolyo oluşturmak istiyorum. Tamam. E şimdi tekrar bu tarafa geliyorum. E, ve buraya token eklemek istiyorum. E, isim örneğin AVAX eklersem ortalama fiyat mesela on tane AVAX, on tane AVAX'ı ekledim. Bu şekilde buradan e, portfolyo oluşturduğumuz portfolyonun istatistiklerini görebiliriz. Sonra biraz daha incelediğimizde şurada alt tarafta takas sekmesi var. Burada elim, e, bu ağlar üzerinde takas yapabiliriz. Örneğin Ethereum ağında Ethereum'u Tether ile takas yapabiliriz. Bu şekilde e, buradan gaz ücretini ayarlayabiliriz. Aynı şekilde burayı karıştırarak öğrenebilirsiniz. Sonra buradan tarayıcı alanına geldiğimizde merkeziyetsiz borsalarda işlem yapabiliyoruz. Buradaki olan borsalar PancakeSwap, Uniswap, Ethereum, Avalanche, yani Polygon, Dino Exchange, M D E X, Black Hole Swap, Black Hole Swap V iki gibi ya da Compound, A V, Yearn Finance gibi, e, Duckstarter, Polkastarter gibi. Bu şekilde bu borsalarla, merkeziyetsiz borsalarla nasıl işlem yaptığımızı, yapabileceğimizi daha sonraki bir videoda bahsetmek istiyorum. E, bu şekilde yani e, Coin doksan sekiz Wallet'ın mobil kullanımı bu şekilde. Bu videoda nasıl Coin doksan sekizi mobil uygulamamıza indirdikten sonra uygulamaya kayıt ve daha sonrasında yeni bir cüzdan oluşturma ya da daha önce Metamask ya da Trust Wallet'ta oluşturduğumuz bir cüzdanı nasıl Coin doksan sekiz Wallet'a ekleyebileceğimizden bahsettim. E, bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Yatırım tavsiyesi değildir. E, burada yeni bir cüzdan oluşturuyorsanız private key'inizi ve e, on iki kelimeden oluşan E, kelime grubunuzu, kelime grubunu bir yere not almanızı tavsiye ederim. E, İçerisinde bir milyon dolar olsa bile kelime gruplarını kaybetti, kaybederseniz ve telefonunuza herhangi bir şey olursa o paraya ulaşamazsınız. Başka bir videoda görüşmek üzere.